Merhaba millet. Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Barış Baktaş'ın evlilik sürprizi canlı yayında. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Başrolleri paylaştıkları ünlü dizide ateşli kimyalarıyla hayranlarını büyüleyen Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel sonunda beklenen sürprizleri gerçekleştirdi. Uzun zamandır beklenen evlilik haberi çiftin katıldığı bir televizyon programında canlı olarak duyuruldu. Geceye damgasını vuran anlardan biri de sette başlayıp gerçek hayatta da devam eden aşk hikayeleri oldu. Sevgili çift uzun zamandır resmi olarak evlenme kararı aldı. Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in programdaki sürpriz evlilik sürprizi hayranlarını bayram havasına soktu. Canlı yayın sırasında gergin bekleyişin ardından yapılan duyuru muhabirler arasında büyük heyecan yarattı. Yağmur Yüksel, elinde fotoğraf makinesiyle kameraya yönelmesi ve Barış Baktaş'ın gururla eşine sarılması stüdyodaki neşeyi doruğa çıkardı. Evlenme kararıyla ilgili ayrıntılar magazin dünyasında hızla yayılıyor ve sosyal ağlarda da büyük yankı uyandırıyor. Hayranlar sosyal platformlarda kutlamaya başladı ve Barış Yağmur Düğün hashtag'i hızla Türkiye'de popüler hale geldi. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in romantik sürprizleri dergi dünyasını şok ederken hayranlarını da şaşkına çevirdi ve mutlu etti. İşte videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kal.